Merhaba, bugün yeni bir eğitim serisine başlıyoruz. C P, C P K Proses Yeterlilik İndisleri. Ben Kemal Uluata, İstanbul Kalite Akademisi adına bu dersi beraber işliyor olacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Merhaba. Derslere başlamadan evvel size kısaca İKA Destek Programı hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. İstanbul Kalite Akademisi eğitimlerinden herhangi birine katılmanız durumunda bir adet ücretsiz eğitim desteği almaya hak kazanacaksınız. Yani her eğitim için bizim belirlediğimiz, e, artı bir, e, ücretsiz eğitimi alabilirsiniz. İki eğitim için eğer iki eğitim alırsanız iki ücretsiz eğitiminiz olacak. Bunun dışında e-kütüphane, bu e-kütüphaneyi de sizinle paylaşıyor olacağız. Bunun içinde sunumlar, e-kitaplar, prosedürler, standartlar ve, e, sizin için faydalı olacağını düşündüğüm dokümanlar var. E, bunları sizinle paylaşacağız. Sertifika desteği var. Tabii bu eğitimi Udemy üzerinden dinliyorsunuz şu anda. Udemy sertifikanızı dersi bitirdikten sonra, bütün dersleri tamamladıktan sonra zaten sistemden otomatik olarak indirebilirsiniz. Ama ilaveten isterseniz İstanbul Kalite Akademisi logolu, e, bir sertifika da talep ediyorum derseniz bu konuda size destek oluyoruz. Bunu bizimle iletişime geçmeniz yeterli. İndirimli eğitim desteği İstanbul Kalite Akademisi'nde sadece bu eğitim değil, bunun dışında birçok eğitim var. Onlardan da bahsedeceğim birazdan. Katılmak istediğiniz her eğitim için sınırsız indirim kuponu talep edebilirsiniz. Ömür boyu erişim var. Yani diyelim ki Ocak ayında eğitimi aldınız. Mart ayında başlayabilirsiniz ya da isterseniz beş yıl sonra bile eğitime kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Ve son olarak bu da kota dostu bir uygulama. Tüm videolar indirilebilir. Yani diyelim ki evde Wi-Fi'niz var. Bu Wi-Fi'de yarın servisle işe giderken izleyeceğiniz eğitim videolarını indirebilirsiniz. Sonra bunu cep telefonunuzdan ya da tabletinizden, kotanızdan yemeden bu videoları tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Sıkça sorulan sorular hızlıca üzerinden geçelim. İKA destek programından nasıl faydalanabilirim? Dediğim gibi herhangi bir eğitime katılmanız yeterli. Bunun için e, Udemy üzerinden bana mesaj atarsanız size hızlıca destek programlarını göndereceğim. Sertifikamızı nasıl alıyorum? Sertifikanızı bir kere Udemy sertifikanızı bütün eğitimleri, bütün eğitimdeki bütün dersleri bitirmeniz lazım. Ee, bunun için bir sınav yok bu arada. Eğitim bitirince sistem üzerinden otomatik olarak indirebileceksiniz. İKA sertifikanızı ise bizden talep etmeniz lazım. Udemy üzerinden aldığınız bitirme sertifikasını benimle paylaşırsanız hızlıca size İKA sertifikanızı, yani İstanbul Kalite Akademisi logolu sertifikanızı sizinle paylaşacağım.
Eğitim dokümanlarına nasıl ulaşabilirim? Aslında iki farklı doküman seti var. Bir tanesi eğitimde incelediğimiz, e, örneklere ilişkin dokümanlar. Bunu dokümanlar sekmesinden, eğitimdeki dokümanlar sekmesinden indirebilirsiniz. Bir de İKA Destek Programı kapsamında e-kütüphane arşivi var. Bunun için size bir şifre veriyor olacağız. İlgili linke gidip oradan o şifreyi girdikten sonra bütün portaldaki dokümanlara ulaşabilirsiniz. Sertifika için bir sınav var mı? Hayır, sertifika e, bir için sınav yok. Bu bir katılım sertifikası. Bütün dersleri bitirmeniz gerekiyor. Son olarak da eğitime ilişkin sorularımı nasıl iletebilirim? Burada da video altındaki soru cevap kısmına yazabilirsiniz ya da direkt bana mesaj atabilirsiniz. E, isterseniz info at ika portal nokta com mail adresinden bana mail de gönderebilirsiniz. Teşekkür ederim. İstanbul Kalite Akademisi'nde tabii sadece istatistik proses kontrole ilişkin eğitimler yok. I A T F on altı dokuz yüz kırk dokuz ve orada kullanılan Core Tools eğitimleri var. Bu eğitimlere katılabilirsiniz. E, işte A P Q P ya da P P A P gibi kalite mühendisliğine ilişkin eğitimler var. Özellikle kalite mühendisliği yetiştirme programını, e, şiddetle tavsiye ederim. I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemi eğitimleri var. Problem çözme teknikleri eğitimleri var. Ee, işte Global sekizde olabilir. Sürekli iyileştirme, e, P Q, P D C A çevrimi gibi. Yalın üretime ilişkin şu an için tek eğitim var. Yalın üretim uzmanlığına ilk adım. Bunu da mutlaka tavsiye ederim. Yardımcı eğitimler var. Microsoft Excel ve kalite mühendisliği uygulamaları ve teknik İngilizce. Son olarak burada olmayan, e, sanırım unutmuşuz, A S dokuz bin yüz kalite yönetim sistemi, yani havacılık, uzay sanayide kullanılan kalite yönetim sistemine ilişkinde bir eğitim var. Bu eğitimlere katılmak isterseniz de bize ulaşabilirsiniz. Bununla ilgili indirim kuponlarını paylaşıyor olacağım. Görüşmek üzere. Eğitim içeriğine geçmeden tabii zaman değerli, bu nedenle zamanınızı en verimli şekilde kullanmanız için bazı izninizle birkaç önerim olacak. Burada bir kere lütfen, e, kendi notlarınızı tutarak dersleri dinleyin. Mutlaka size vereceğim Excel'deki örnekleri tekrar çözün. Hatta sizin kendi datalarınızla çözerseniz çok daha verimli olacaktır. Dersi makul bir süre içinde tamamlayın. Yani evet, ömür boyu erişiminiz var ama şimdi örneğin bir derse bir hafta, üçüncü işte dördüncü dersi işlediniz, beşinci dersi bir hafta ara verdiniz. Tamam, hadi bir makul bir süre ama bir ay, iki ay sonra baktığınız zaman birazcık böyle bilgilerimizde tabii unutma gibi durumlar olabiliyor haliyle. Bu da çok normal. O yüzden bence bir ders programı yapın ve bunu bitirebileceğiniz bence en kısa sürede örnekleri de yaparak mutlaka bitirin. Sorularınız varsa mutlaka sorun. Bunun dışında yine bu kariyer planınızla ilgili, kalite mühendisliğine ilişkin ya da Süreç geliştirme ilişkin başka her konuda sorularınızı yazın. Size en kısa zamanda dönüş yapmaya çalışacağım. Tabii dinleme hızı da önemli. E, olabildiğince e, pratik bir şekilde ilerlemeye çalışıyorum ama eğer size birazcık konuşma hızı, yavaş hızı neyse geliyorsa ekranın altındaki e, işte çarpı bir, çarpı bir nokta yirmi beş gibi neyse ders dinleme hızını da ilgili hızla ayarlayabilirsiniz. Ve son olarak, evet belki birazcık zor, öğrenciler için geçerli olmayabilir ama hali hazırda mevcut bir firmada çalışıyorsanız lütfen bu uygulamaları e, bu altyapıyla, bu bilgi altyapısıyla firmanızda deneyin. Bu şekilde öğrenme e, ne diyelim kalitesini çok çok daha farklı seviyelere çıkarmış olacaksınız. Aynı zamanda oradaki yaptığınız uygulamalarla da ilgili eğer bana sormak istediğiniz bir şey varsa her zaman buradayım. Görüşmek üzere.